Balyoz soruşturmasında İstanbul Adliyesi'ndeki üç gün arayla gelen tahliye tutuklama dalgasının ardından bugün üçüncü gözaltı dalgasının startı verildi.
Geçmiş olsun. Ben şey... Tamam, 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 tamam.
Polis yetmişi muvazzaf doksan beş kişilik gözaltı listesiyle aralarında İstanbul, Ankara, İzmir ve Çanakkale'nin de bulunduğu on dört ilde doksan adrese baskın düzenledi. Yapılan operasyonlarda seksen kişi gözaltına alındı. Tüm bu gelişmeler Türkiye gündemine bomba gibi düşerken İstanbul Adliyesi'nden gelen bir haber Balyoz üçüncü dalgadaki gözaltıları gölgede bıraktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Aykut Cengiz Engin, üçüncü dalgayı yöneten savcılar Bilal Bayraktar ve Mehmet Berk'i görevden aldı. Başsavcının bu kararını benim onayım olmadan gözaltı olmasın talimatına uymadıkları gerekçesiyle aldığı öğrenildi. Başsavcı Vekili Turan Çolakkadı da görev değişikliği yetkisinin kendilerinde olduğunu söyledi.
Her gün ayda onlarca kişiyi alır veririz. Ama onun dışında bir bilgi vermeyiz. Savcıların, soruşturma savcılarının biliyorsunuz kimliğini açıklamak da terör kanununa göre suç oluyor. Onun için bir bilgi vermiyoruz.
Balyoz soruşturmasını yürüten görevden alınan özel yetkili savcıların yerine Murat Yönder ve Mehmet Ergül atandı. Mehmet Ergül'ün adı Balyoz Harekat Planı iddialarında tasfiye listesinde yer alıyordu. Murat Yönder ise aynı zamanda İstanbul'a gönderilen Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner'in dosyasına da bakıyordu. Bu arada balyoz soruşturması üçüncü dalgada gözaltına alınanlar arasında M G K eski Genel Sekreteri Emekli Orgeneral Şükrü Sarıışık ve GATA eski Komutanı Emekli Tümgeneral Tuncay Çakan da bulunuyor. Balyoz soruşturması üçüncü dalgada gözaltına alınanlar arasında M G K eski Genel Sekreteri Emekli Orgeneral Şükrü Sarıışık ve GATA eski Komutanı Emekli Tümgeneral Tuncay Çakan da bulunuyor. Emekli Orgeneral Sarıışık İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde tutulurken Emekli Tümgeneral Çakansa sağlık muayenesinden geçirilmek üzere Fatih Adliyesi'ne götürüldü. Soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla İzmir'de emekli Kurmay Albay Sıtkı Özbek'in gözaltına alındığı ve İstanbul'a gönderilmesinin beklendiği öğrenildi.
iki bin üç yılında emekli olduktan sonra Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi okutmanı olarak görev yapan emekli Tuğgeneral Mustafa Kemal Tutkun'un Güzelyalı beldesi Akarsu villalarındaki evinde polis ve jandarma gözetiminde arama yapıldı.
Değerli komutanımız Mustafa Kemal Tutkun, İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Çanakkale Emniyetine gönderilen bir talimat üzerine ifadesi alınmak üzere gözaltına alınmış durumda.